Arkadaşlar merhabalar. Script üç adında, yani kısaltılmışı Y B X tokeni kazanabileceğiniz yepyeni bir airdrop. Yine Stellar alt tokeni aslında, Stellar airdrop'u kısacası. Bundan önce Aqua airdrop'unu hatırlıyorsunuz. on beşinden on beşine, hatta on altısında e, dört kere o airdrop'tan iyi bir kazanç sağlayacağız. Sağlamaya da devam edeceğiz. Y B X de buna benzer. E, Y B X'in en önemli kurallarından bir tanesi arkadaşlar, hesabınızın on beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihinden önce açılmış olması gerekiyor. İşte Lobstr mesela hesabınızın on beş Ağustos iki bin yirmi birden önce açılmış olması gerekiyor arkadaşlar. Tabi bu işlemleri yapabilmeniz için dediğim gibi Lobstr hesabınız olacak. Lobstr'da da zaten bir hesap açılımı için belirli bir miktar Stellar istiyor. bir ya da bir buçuk sadece açılımı için. Ama e, ben e, size şunu söyleyeyim. İşte Aqua, işte ne, ne bileyim Y B X jetonlarını falan ekleyebilmeniz için yani böyle beş on arasında bir Stellar'ınızın olması gerekiyor mevcut cüzdanınızda. Zaten mesela eklemiş olduğunuz tokeni buraya eklediğinizde belli bir miktar Stellar'ınız gider. Ama tekrardan iptal ettiğinizde o Stellar'ınız geri iade edilir. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi öncelikle ad kısmına geliyoruz ve Y B X tokeninin arkadaşlar e, kontrat numarasını ekliyoruz. Kontrat numarasını da zaten aşağıda ben paylaşacağım arkadaşlar bu şekilde açıklamalar kısmına. Şöyle ad diyoruz. Bakın görmüş olduğunuz üzere Y B X ekliyorum ve ekleme işlemi gerçekleştiği zaman airdrop'a katılmaya başlayacağız. Tekrardan altını çiziyorum. Stellar hesabı on beş Ağustos'tan önce olan arkadaşlar buna dahil olacak. Bakın Y B X'im buraya eklendi. Şimdi ben arkadaşlar şöyle receive kısmına geliyorum. Tamam mı? Burada Stellar adresimi alıyorum, kopyalıyorum. Ve burada şu kısma geliyorum. Buraya cüzdan adresimi, Stellar Lobstr'daki Stellar cüzdan adresimi kontrol için check kısmına tıklıyorum. Bakın diyor ki, şöyle Türkçe'ye çevirelim. Hesabınız Y B X airdrop için uygun diyor. Tamam mı? Uygunluğunu aldıktan sonra nasıl katılacağız? Hemen ona bakalım. Bu airdrop'a şurada dört milyon Y B X tahsis edileceği belirtiliyor. Birinci airdrop dokuz Eylül ile yirmi iki Ekim arasında. Bu airdrop'a Discord veya Keybase topluluklarımızın bir parçası olmalısınız diyor. Keybase ya da Discord hesabımız var. Discord'daki arkadaşlar kanallara giriş yapılmıyor. Ee, yani iki üç tane kanal vardı.
kabul etmiyor. Yani dolu olduğu için muhtemelen. Keybase hesabım var. Keybase hesabınız da varsa eğer doğal olarak Keybase'de eğer Discord'a giriyorsanız Sprout'a tıklayacaksınız, Discord botu. Ee, herkese açık işte Stellar cüzdan adresinizi belirteceksiniz uygunsanız. Keybase tercih ederseniz de at mut on iki adresine D M atın diyor. Ona da ben şimdi D M atacağım cüzdan adresime. Yine ona yalnızca genel Stellar adresinizi iletin diyor. Topluluk üyelerinin kayıt olmak için yirmi bir Ekim'e kadar süreleri var arkadaşlar. Ekim'e kadar yani. <laughs> Yani bayağı bir zamanımız var. Onun için çok acele etmemize gerek yok. Bilginiz olsun. yirmi ikisinde dört milyon Y B X'i de yani bir gün sonra da doğrudan cüzdanlara gönderilecek. İkinci airdrop'ta da arkadaşlar üç milyon Y B X veriliyor. yirmi yedi Eylül ile on beş Ekim arasında. Burada da e, Yieldbox Testnet Beta Test kullanıcıları için airdrop'u. Testnet Beta'mız yirmi yedi Eylül'de yayınlanacak. yirmi yedi Eylül'de yayınlandığında yani şuradaki arkadaşlar e, Yield Blocks kısmına muhtemelen gireceğiz. E, burada e, test e, Launch Up kısmına falan gireceğiz. Tamam mı? Yield Blocks web uygulamamızı ziyaret edebilir ve testnet varlık belirteçleri takip edebiliriz. Stellar ana ağ hesabınız on beş Ağustos'tan ön-, önce oluşturulmalı. E, bunda da e, hesabınız uygunsa size testnet Yield Box protokolünde kullanabilecek varlık belirteçleri gönderileceği belirtiliyor arkadaşlar. Burada da zaten bu Medium hesaplarının, e, airdrop, e, linkini de aşağıya paylaşacağım. Üçüncü airdrop'ta da arkadaşlar dokuz Eylül ile yirmi iki Eylül Ekim arasında on beş Ağustos'tan önce oluşturulmuş bir Stellar hesabı olan herkes bu airdrop'a katılabilir. Sadece bir Y B X güven hattı kurarak yirmi iki Ekim'de jeton kazanırsınız diyor. O da zaten şu daha demin cüzdan bağladık ya, o cüzdan, şu cüzdan, e, kontrat numarasını cüzdanınıza bağlıyor olmanız gerekiyor ve on beş Ağustos'tan da önce hesabınızın oluşması gerekiyor. Kısacası üç tane airdrop var. Bu üçünün üçüne de katılabiliriz. Ama ben daha yeni bir hesap oluşturacağım diyorsanız arkadaşlar sadece şu ilk airdrop'a katılıp Discord ya da Keybase üzerinden, e, Sprout yazılı bota bağlanmanız gerekiyor Discord'da. Keybase'de de arkadaşlar at muts yani şu arkadaşa chat kısmına gireceksiniz şöyle. Tamam mı? Mesaj muts yazacaksınız. Bundan önce Keybase'de biliyorsunuz çok sağlam sekiz yüz bine yakın Stellar kazanmıştık. Hesabı olanlar buradan da yine bunu değerlendirebilir. Şimdi ben tabii, e, Windows'a yüklemem lazım. Uygulamayı indirdikten sonra bu arkadaşı buradan ben mesaj göndereceğim. Script üçün arkadaşlar Discord sunucusuna girdiğinizde airdrop, e, hani sıkça sorulan sorulara şöyle geldiğinizde şu Sprout kısmına gireceksiniz. Mesaj göndereceksiniz. Ben şu şekilde cüzdan adresimi aldım, gönderdim.
Tamam mı? Ee, ve görmüş olduğunuz üzere göreviniz tamamlandı. Yapacağınız işlem bu. Yani hani onun dışında e, Discord'da verilen linkler dolmuş olabilir, giremiyor olabilirsiniz. E, doğal olarak arkadaşlar benim taktiğim daha e, kısa ve hızlı çözüm olacaktır. Bilginiz olsun. Aşağıda e, Discord sunucusunu, Script üçün Discord sunucusunu paylaşacağım. Orada sıkça sorulan sorularda e, Sprout olan bota gireceksiniz ve şu görmüş olduğunuz üzere cüzdan adresinizi yazmanız yetiyor. Airdrop'a bu şekilde katılıyorsunuz. Bilginiz olsun. Kısacası elimizde üç tane airdrop var. Bakın Yield Blocks airdrop'u arkadaşlar. Tamam mı? Birincisi Y B X'teki şuradaki cüzdan adresimizi kontrol ediyoruz. Eğer onaylı, onay veriyorsa, tamam mı? Evet, katılabilirsiniz diyorsa Lobstr'a giriyorsunuz. Öncelikle bir tane e, buradan Add New Asset kısmından bu tokeni ekliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Y B X. Bu üçüncü airdrop. E, birinci airdrop Discord ya da e, chat grubunda Moods'la, Keybase'deki chat grubundaki Moods on iki ile e, cüzdan adresinizi göndererek birinci airdrop'tan kazanıyorsunuz. İkinci airdrop'ta da Yield Blocks arkadaşlar açılacak. Yield Blocks açıldığında da Launch App kısmına gireceğiz. Burada test ağına bağlanacağız ve test ağı üzerinde arkadaşlar hani farming falan yapacağız muhtemelen. Buna da katıldığımızdan dolayı buradan da e, aynı şekilde airdrop'tan faydalanmış olacağız. Kısacası bu. E, tabii ki birazcık karışık gelebilir arkadaşlar ama e, Stellar <laughs> özellikle birazcık karışık oluyor. E, doğal olarak arkadaşlar Yield Blocks size bakın burada mesela. E, doğal olarak bu işlere katılmak, bu işlerden e, kazanmak için birazcık kurcalamak gerekiyor. Dediğim gibi ilk başta yapacağınız iş Stellar cüzdan adresinizi şuraya eklemeniz, çeklemeniz ve burada eğer e, evet airdrop'a hak kazandınız diyorsa bileceksiniz arkadaşlar. Şuradaki görevleri anlattığım üzere tek tek yapacaksınız. Bunu da Medium linkini aşağıya paylaşacağım. İngilizce olarak Türkçe'ye çevirirsiniz. Nedir ne değildir, ne yapmanız gerektiğini daha ayrıntılı, daha detaylı bilgisini yine benim anlattığım gibi gözlemleyebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Umarım güzel bir kazancı olur. Güzel bir değerden e, açılır. Bu tip projeleri ben elimden geldiğince tutmaya çalışıyorum. Çok çok iyi bir değere çıkarsa e, o satmış olduğum değeri tekrardan düştüğünde tekrardan alıp adet miktarımı arttırmaya çalışıyorum. Yani hani bilmiyorum, bunu kişiden kişiye değişir. Onun için de e, sizlere şu şekilde yön vermek doğru olmuyor. Bazen çünkü çok yüksek bir değere çıkmayacağını düşündüğüm token beni şaşırtıyor. Yani bunların zaten hani e, birebir e, olurunu ya da olacağını, olacağı noktayı bilebilsek zaten çok farklı noktalarda oluruz. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.